İyi misiniz? Siz nasılsınız? İyiyim çok şükür. Toparladınız.
Ömür daha önce zaten taburcu etmiştik de.
Evet, hastamıza geçmiş olsun dedik.
Evet, hekimlerden çok memnun olmuş.
Hocam buyurun. Gelini hocam.
Size geliniz verdi, öyle mi? Akraba mıydınız?
Şeylerde ilk 4 derece akrabalığına kadar hani nakil canlı vericide birçok problem şey.
Ama doku uyumu onlarda da aranıyor.
Tabii tabii. Kan grubu yetiyor hocam.
Kan uyumu yetiyor. Peki, tekrar çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. Çok teşekkürler.
Rica ederim hocam.
Doktorlarımdan, gelinimden Allah razı olsun. Bana çocuk gibi baktılar. Allah tuttuğun altın etsin gelinimin.
Bir insan hayatıydı. Buna kayıtsız kalamazdı kimse diye düşünüyorum. Organ naklinin bu süreçte ne kadar önemli olduğunu insan birebir yaşayınca daha çok önemli olduğunu görüyor. O yüzden insanlar buna daha dikkat etmeli.
Süreç annemde bir sırt ağrısı başlayan bir süreç oldu. Ben de sağlıkçıyım. Hastanede çalıştığım için işte hoca dahiliye uzmanımız vardı. Çalıştığımız hastanede ona başvurduk. Tetkikler falan yapıldı. Ondan sonra da dedi burada bir kitle gibi bir şey gözüküyor karaciğerde. En son işte tomografiydi. Derken buraya geldik. Hocamıza başvurduk. Oğuzhan hocamıza, Kaan hocamıza başvurduk. Onlar da dedi karaciğerde kitle var gibisinden nakil olması gerekiyor dedi. Ben dedim hocam vereyim. Benim bulmadı kandan dolayı eşim sağ olsun onun uydu. O da gerekli tetkikler yapıldıktan sonra burada ameliyatımız olduk. Nakil ameliyatı olduk. Şu anda iyiyiz çok şükür.
Organ yetersizliği insanlar için, hastalarımız için ciddi sorunlara yol açan önemli bir halk sağlığı sorunu. Hem ülkemizin ekonomisinde hem iş güç kaybında hem de yaşam kalitesini etkileyen en önemli faktörlerden biri. Bazı hastalarımızın maalesef ilaçla veya cerrahi yolla tedavisi olmuyor. Yani tek çözüm organ nakli veya doku nakli oluyor. Bu durumda da hocalarımız devreye giriyorlar. Tabii bunun için kadavradan nakil bulmak, alıcı bulmak nispeten kolay olsa da canlıdan organ bulmak oldukça zor. Tabii bunun başlıca nedeni halkımızın bu konuda bilinçsiz olması.
Biz aslında bugün hasta ziyareti canlıdan bir karaciğer nakli yapıldı ve 2025 yılında bu dördüncüsü oluyor. Bu işi yapan hocamız Oğuzhan hocamız, Doçent Doktor Oğuzhan Özşay hocamız ve tabii ki ekibi. Çünkü canlıdan organ nakli yapmak büyük bir iş, zor zor bir iş. Ekip gerektiriyor. Yaklaşık sanıyorum 25 kişi kadar, değil mi, bu ekipte çalışıyor sadece organ nakli esnasında. İki ameliyathane odası gerekiyor. İşte yoğun bakımda arkadaşlarımız ayrıca çalışıyorlar. Anestezi ekibimiz var. Yine hocamızın işte Kaan hocamız var. Hepsi birlikte bir ekip halinde çalışıyorlar ve 2019 yılından beri bu canlı nakilleri yapıyorlar. Yaklaşık toplamda 82 tane karaciğer nakli oldu. 76 tanesinin kadavradan olduğunu hatırlıyorum. 6 tanesi de canlıdan ama 2025 yılında bu nakiller hız kazandı ve 20 adet karaciğer, sadece karaciğer nakli yapıldı. Bunun dışında hatırladığım kadarıyla 596 tane de böbrek naklimiz var bugüne kadar üniversitemizde. Biz işte bugün hastamızı ziyaret ederek bu yıl dördüncü canlı karaciğer nakli olan hastamız. Kendisinin durumu oldukça iyi. Onu ziyaret ettik. Hem yaptığımız hizmetleri aslında üniversitemiz olarak bunları sunmak istiyoruz. Hem de farkındalık oluşturmak istiyoruz. Bu yıl itibariyle 1396 kişi organ bağışında bulundu üniversitemizin rehberliğinde. Paneller yapıyoruz, bilgilendirme toplantıları yapıyoruz. Bu konuya oldukça önem veriyoruz. Ancak şunu bilmeliyiz ki yaklaşık ülkemizde 32 bin, 33 bin kişi organ bekliyor ve onlar için tek umut, başka bir seçenekleri yok. Ve onlara hepimizin bağış yapması gerekiyor ki özellikle canlı bağışlar dediğim gibi önem arz ediyor ve bu şuurun, bu bilincin oluşması gerekiyor.
Ondokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Karadeniz Bölgesi'nde karaciğer nakli yapılan tek merkez. 2018 yılında buraya geldiğimde bir hayalin peşinde koşarak geldim. Ve bu hayalime destek veren rektör hocam başta olmak üzere tüm çalışma arkadaşlarıma, çok geniş bir ekibimiz söz konusu. Teşekkür ediyorum. Bu hayal canlı vericili karaciğer nakliydi. Karadeniz'de nakil yapılan, karaciğer nakli yapılan tek merkez, aynı zamanda canlı vericili nakil yapılan tek merkez konumunda olmak ve bunun gururunu yaşıyorum ben şu anda, öyle söyleyeyim. Canlı vericili karaciğer naklinin başlangıç aşamasındayız. Bu gururu yaşamamda yardımcı olduğu için rektör hocam ve tüm hastane personeline, Kaan hocama,
Kaan hocam,
Tüm ekibimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii organ bağışı, kadaverik karaciğer nakli, son dönem karaciğer yetmezliği olan hastalar için daha önemli. Fakat canlı vericili karaciğer nakli bir gereklilik ülkemizde. Bunun artarak devam edeceğinin müjdesini vermek istiyorum. Destekleri olan tüm çalışma arkadaşlarıma tekrar sizin önünüzde hocam size ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Evet, hocam buyurun. Hekimlerden çok memnun olmuş.